Herkese merhabalar. Yeni bir videoda daha yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda farklı bir konuya değineceğiz. Ama yine hepimizi ilgilendiren bir konu, biliyorsunuz havalar ısınıyor ve en büyük problemlerden biri ter kokusu. Bu ter kokusuyla nasıl başa çıkabiliriz? Biliyorsunuz geleneksel deodorantlar birçok zararlı kimyasallar içeriyor ve bu kimyasallar zamanla kanser gibi çok ileri düzeyde rahatsızlıklara sebep olabiliyor. Bugünkü videomuzda çok farklı, değişik bir ürün kullanacağız. Aslında çok eski bir ürün arkadaşlar. Çok yüzyıllardır kullanılan bir ürün ama maalesef unutulmuş bir ürün ve doğal bir ürün arkadaşlar. %100 doğal ve çok etkili. Ter kokusunu tamamen yok ediyor. İkincisi, içinde herhangi bir ilave kimyasal madde yok. Tamamen doğadan edilen. Evet, potasyum alüminyum kristal tuzundan bahsediyorum. Bu bildiğimiz doğada kristal şeklinde bulunan bir tuz arkadaşlar. Bir kaya tuzuna benziyor. Biraz mermeri de andırıyor. Şu şekilde satılıyor arkadaşlar. Böyle mermer bir blok gibi. Rolon şeklinde yapmışlar. Bu bildiğimiz kozmetikçilere satılan bir ürün. Ama bu aslında çok daha eskiden kullanılan, yüzyıllar öncesinden kullanılan bildiğimiz şap arkadaşlar. Bu cilt için olanı cilt şapı diye satılıyor Türkiye'de. Özellikle vücuttaki yaralara ve tahrişlere karşı antibakteriyel olduğu için bunu kullanıyorlar. Ama bu aslında çok etkili bir ter önleyici ve koku giderici arkadaşlar. Çünkü antibakteriyel olduğu için terden kaynaklı kokuları engelliyor ve baskılıyor. Kullanımına gelirsek kullanımı şu şekilde oluyor arkadaşlar. Yani ıslatıp vücudunuzun kullanacağınız bölgeye uyguluyorsunuz, sürüyorsunuz yani. Ama bir de bunu hazır suda eritilmiş formda da satıyorlar. Aynen şu şekilde. Yani bunun da miktarı 100 mililitre falan. Bunun 100 mililitresi suda eritilmişi. Şu ikisi aynı fiyata satılıyor. Ama benim tavsiyem arkadaşlar, şunu kullanarak şu elimizdeki şişeden en az 15-20 tane elde edebiliriz. Yani şunu aldığınız zaman en az 2 yıl size yeter arkadaşlar. Yani bunda ticari bir kurnazlık yapmışlar. Çok az miktarda var bunun içinde. Ama bunu dediğim gibi bundan nasıl yaparız? Bir miktar arkadaşlar alıp kırıyorsunuz. Yani fındık büyüklüğünde kırsanız yeterli. Soğuk su, sıcak su da olabilir ama daha hızlı erimesini istiyorsanız sıcak suda bir miktar böyle boş bir şişe bulup şurada temsil olarak dekant şişesinde göstereceğim. Yani bir miktar içine kırıyorsunuz fındık büyüklüğünde ve içine su dolduruyorsunuz arkadaşlar. Ve erimesini bekliyorsunuz. Bu çok çabuk eriyen bir ürün. Ben bir senedir falan kullanıyorum. Çok memnunum. Ama videosunu yapmak için tereddüt ettim. Çünkü cilde zararı var mı, vücuda zararı var mı? Daha henüz kanıtlanmış bir araştırması yok. Ben bunun araştırmasını yaptım. Yani emin olmadan videosunu yapıp Tavsiyede bulunmak istemedim ama birkaç gündür bu konuda sorular geliyor. Ben de cevap vermek adına bu videoyu çekmeye karar verdim. O bir miktar o tuzdan, mineralden kırıp içine koyuyorsunuz arkadaşlar. Ve dediğim gibi suda bekletip eriyorsunuz. Daha sonra istediğiniz yere vücudun uygulayabiliyorsunuz. Bu kadar basit bir ürün. Bu hazır olan üzerinde şöyle diyor: alüminyum, no alüminyum klorhidrat diyor. Yani alüminyum klorhidrat tuzu yok diyor. Ama bunun içeriğine baktığınız zaman arkasında ikisinde de temel bileşik alüminyum diyor arkadaşlar. Alüminyum ve potasyum. Ama nasıl oluyor diyeceksin, ama alüminyum yok diyor, nasıl oluyor? Genelde normal kullandığımız sprey veya roll-on deodorantlarda normal alüminyum yok arkadaşlar. İçinde alüminyum klorhidrat var. Yani çamaşır suyuna benzer bir içerik bu. Ve o bakterileri yok eden, koku olmasını engelleyen asıl madde o. Ama tabii vücuda çok zararlı olduğu tespit edildi ve kansere sebep olduğu bilindiği için kullanılması biraz sakıncalı. Bunda alüminyum var ama yani bildiğimiz alüminyumla alüminyum klorhidrat farklı bir madde. Yani bunun zararlı mı değil mi emin değilim. Çünkü bilimsel bir araştırması yok. Ama yani doğal bir ürün olduğu için, içinde paraben ve diğer kimyasallar içermediği için ben bunu kullanmayı tercih ediyorum. Nereden alabilirsiniz? Bunu hazır bu şekilde kozmetikçilerden almak yerine bu zaten yüzyıllardır olan bir şey ve aktarlarda satılıyor arkadaşlar. Cilt şapı dendiği zaman herhangi bir aktara gittiğinizde bu aynı şekilde şöyle kalıp şeklinde satılıyor. Bu elimdekinde hazır şekilde rolon şeklinde yapmışlar daha kullanışlı olsun diye, ama benim dediğim gibi bunu daha uzun süreli ve etkili kullanmak istiyorsanız suda eritip bir sprey şişe içinde vücuda uygulamak. Hem uygun fiyata geliyor ve çok uzun dayanıyor arkadaşlar. %100 daha doğal bir ürün olduğu için daha da insan kendini güvende hissediyor. Alıp kullanabilirsiniz. Ben bir senedir falan kullanıyorum. Yani geçen seneden beri kullanıyorum. Yani çok memnunum. Yani terlemeyi engellemese bile tamamen koku oluşmasını %100 engelliyor arkadaşlar. Ve kullanımı da çok kolay. Ürünün bir de diğer artı parfüm kullanan arkadaşlar için özellikle kokusuz olması. Yani çünkü parfüm kokusuyla deodorantın kokusu karıştığı zaman hoş olmuyor. Ve bunlarda gerçekten bu normal klasik deodorantlarda çok fazla sentetik parfüm kullanılıyor ve çok kalıcı da oluyor. Yani parfüm kokusunu falan mahvediyor. O yönden de göze alırsak yani bir parfüm sever için çok ideal bir ürün. Mutlaka tavsiye ederim. Bugünkü videomuzun konusu da buydu. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.